Bir kere en büyük hedeflerimizden bir tanesi Türkiye Kupası. Yani daha maçımız çok. Üst üste Fenerbahçe ile üst üste üç tane maç oynayacağız. Hem lig hem de iki tane de kupa maçı oynayacağız. Onun için bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi Türkiye Kupası. Fenerbahçe tabii ki zor bir takım. Yani şu anda en büyük şeye sahip. Yani hem kadroya sahip hem imkanlara sahip. Yani her türlü her şeyleri olan bir takım. Ee, onun için tabii ki kolay değil. Ama bu maç çift maç olduğu için herkesin şansı ortada. Eşit yani. Biz kimseden çekinmiyoruz. Kimseden de korkmuyoruz. Biz futbolumuzu oynamaya bakıyoruz. Ee, tabii ki önümüzde de büyük bir hedef var. Hem takım için hem e, Sivasspor için hem de oyuncuların kendileri için oynayabilecekleri çok güzel hedef var önünde. O maçı kazanmamız gerekiyor. Yani iki maçı da iyi bir şekilde bitirip e, finali oynamamız gerekiyor yani. Öncelikle ligde çok iyi gitmemiz gerekiyor ki kupaya daha rahat, biraz önce söylediğim gibi daha rahat bir şekilde oynayalım. Rahat derken başka bir şey düşünmeden oynayalım. Benim burada yedinci senem oluyor. Hepsinde de çok başarılı bir sezonlar geçirdik. Bundan önce geldiğimde de, en son geldiğimde de çok güzel şeyler yaptık. Özellikle bu en son geldiğimde de e, çok güzel şeyler, hem Avrupa'ya gittik sürekli şekilde. Her sene gittik. Tabii ki e, konuşulur, edilir ama biraz sıkıntılar var tabii ki. Ona göre hareket edilir ama şu anda yani bunu konuşmak doğru değil. Yani ligin artık lig var hem de bir kupa var önümüzde. Onlar yaklaştığı zaman zaten gerekli açıklamaları yaparım ben yani. Erdal Bey kalır mı kalmaz mı, başkanın durumunu bilmiyorum. O yönetimle ilgili pek şeyim yok. Yani çünkü onlar yıllardan beri buradalar. Benim bildiğim Erdal Bey yirmi yedi senedir burada görev yapmış. Çok da güzel şeyler yapmış. Yani e, bence takımı ayakta tutanların başında geliyor. Yani yönetim ve Erdal Bey başkan. Yani onun için onlara da bence saygı duymak gerekiyor. Nasıl bir karar alırlarsa alsınlar kesinlikle saygı duymak gerekiyor. Ama şu bir gerçek. Eğer Sivasspor buralara gelmişse, güzel şeyler de yapmışsa, Avrupalara falan geliyorsa bunda en, en büyük pay sahibi tabii ki başkan ve Erdal Bey'dir. Çünkü e, ikisi de her şeyini veren kişiler. Tabii diğer arkadaşlar da dahil buna, yönetimde dahil yani. Olabilir yani, bir şey diyemiyorum o şeyle ilgili, yönetimle ilgili. Ama kendimle ilgili de şu anda bir açıklama yapmam veyahut da başka bir şey e, düşünmem doğru değil yani.